3 Temmuz 2024 Sakarya. 1, 2, 3. kovanımız. 3. katı şöyle ferah olsun diye koyduk ona. Onda pek bir şey olacağını sanmıyorum. 10 gün önce ızgara koyduk. Yavruların hepsi çıkmamış olabilir. Şimdi bir bakalım. Bismillah. Bu sene arıcılık için iklim biraz erken. Bir bakalım nasıl durumlar. Burada kestane, ıhlamur, orman gibi ama bol. Evet. Şöyle. Izgara koyduğumda çerçevelerin arasını genişlettim. Çok güzel bal vardı ama yavru da vardı. O yavrular bakalım çıktı mı? Şimdi önce kovanı öbür kovana aktaracağım. Ondan sonra ızgarayı alacağım. Şu ikinci çerçeve. Evet, biraz yırtıldı. Bakalım. Yavrular çıktı. Yavru yok. Yavru yok. Çok güzel. Şu birinci çerçevemiz. Oo. Çok güzel. Izgaranın üstünde meme yapmış. Tamam. Arkada da olsaydı iyiydi. Tamam. Bu memeleri bozmayacağım. 20 çerçeveli arının yaptığı yüksük zayıf değildir. Izgara üstünde de olsa güçlüdür o. Çok güzel. Çerçeve 3. Çok güzel.
Çerçeve 4. Yavru çok güzel çıkmış. Bakalım. Yavru çıkmış. Çok güzel. Çerçeve 5'te. Müthiş ana memeleri var. Bu dursun. Çerçeve 6 daha sökülmemiş. Dursun. Kapalı yavrulu çerçeveyi elleyecek değilim ben. Sorun değil. Bakalım. Bu da tam sökülmemiş. Dediğim gibi 10 gün oldu. O yüzden bu da tam sökülmemiş. Ama sökülmek üzere. Yine bu da tam sökülmemiş. Bunları böylece.